Ritim çubuklarını hazırla ve müzik başlasın. Haydi vur vur vur, haydi vur vur vur. Çevir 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 vur vur vur. Haydi vur vur vur, haydi vur vur vur. Çevir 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 vur vur vur. Bir sağ yana, bir sol yana. Haydi çevir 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 vur vur vur. Bir sağ yana, bir sol yana. Haydi çevir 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 vur vur vur. Haydi vur vur vur, haydi vur vur vur. Çevir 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 vur vur vur. Haydi vur vur vur, haydi vur vur vur. Çevir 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 vur vur vur. Bir sağ yana, bir sol yana. Haydi çevir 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 vur vur vur. Bir sağ yana, bir sol yana. Haydi çevir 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 vur vur vur. Haydi vur vur vur, haydi vur vur vur. Çevir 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 vur vur vur. Haydi vur vur vur, haydi vur vur vur. Çevir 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 vur vur vur. Bir sağ yana, bir sol yana. Haydi çevir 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 vur vur vur. Bir sağ yana, bir sol yana. Haydi çevir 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 vur vur vur. Haydi vur vur vur, haydi vur vur vur. Çevir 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 vur vur vur.
Bebeğimize bir tango istiyoruz.
Haydi vur vur vur, haydi vur vur vur.
Kocaman alkışlarımız.
Çevir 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 vur vur vur. Bir sağ yana, bir sol yana. Haydi çevir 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 vur vur vur. Bir sağ yana, bir sol yana. Haydi çevir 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 vur vur.